Pişi pişi oh. Oh pişi pişi mama mı istiyorsun? Kuru mama az mı geldi? Oh. Kuru mama az gelmedi de canın et istiyor tabii ondan. Lokum et. Bravo. Oh pişi pişi oh. Oh pişi pişi oh. Öbürkülerle kavga etme kedi. Şimdi bakacağız. Okey. Bunu on beş sene evvel yapacaktık dermişim ama etlerin de son kullanma tarihi var kedi. Hem, hem o zaman sen de yoktun dermişim. Ya. Bravo kedi, bravo. Gerçi on beş sene önce bu işi yapsaydık o zaman her iş, evi ucuz almıştık. Evi evi. Olay orada kedi. Değil mi? İşin sırrı orada, sağlık olsun. Bak pahalıyken ev aldık. Ama şimdi iki misli arttı. Kazanç oldu. Ama onu satarsan tabii. Yani niye satalım kedi? Olmaz. Bravo. Okay, good morning. Bak bulaşık makinesini yıkıyoruz. Suyu kaynatıyoruz. Şimdi size de mama alacağız. Ne maması? Yaş maması. He. Kedi maması. Heh, bravo kedi. Okey. Gene burayı dağıtmışsınız. Şuraya da üstüne komodin koyayım da gelmedi ki kargo. Her kargoyu aynı anda gelmiyor. Hayret. Bekle kedi, getireceğim. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.